Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir ikilisinin hayal kurgusu bu kadar olmazdı. Yalı Çapkını yine titretti. Yalı Çapkını simli Star TV dizisinde gösterilen ilgi o kadar büyük ki rakamlar adeta çılgınlık boyutuna doğru ilerliyor. Yalı Çapkın dizisi sezonun en iyi reytinglerinden birisini elde ederken Bunu hər həftə sürdürməsi də bir istiqrar göstərgəsidir. Yalı çapqının sadəcə reytinqlərdə çox yüksək gəlməsi deyil, YouTube mühitində yayınlanan videolarının izlənmə oranlarında çılğınlıq boyundə olduğunu söyləmək də gərəkdir. İki gənc oyunçu sosial mediada böyük bir eləştirişim dalğası yaratdı və hər gənc hafta ikilisinin haqqında 100 minlərcə paylaşım yapıyor. Yalı Çapkını dizisi muhteşem reytingleri, sosyal medyadaki baskın durumu, YouTube ortamında çıldırtan görüntüler sayıları ile muhteşem bir tablo ortaya koyuyor.